Bağlantı sorunu nedeniyle diye bir şey geldi. İnşallah sesini. Emir. Bırak uçakları. Eğer uçaklar seni bırak. Bir daha gelmek var mı? Emir.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bir nokta altı güncellememiz aktif oldu. Gece itibariyle güncel hale geldi. Güncelleyen arkadaşlar zaten detayları görmüştür. Ben sizlere, e, görmediğiniz detayları anlatıp paylaşacağım. Hepinize iyi seyirler diler. Umarım videoyu beğenirsiniz. İlk olarak sol alt köşedeki sunucu kısmında ufak bir değişiklik var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İkinci olarak bu, e, başlat kısmının yanındaki bu, e, mücadele puanı falan, bunu biraz detaylandırmışlar. E, bütün içerikleri oraya koymuşlar. Lobideki çerçeve görseline bir ufak bir değişiklik yapmışlar. Sanki daha çok göze batıyor yeni şeklinden dolayı mı onu bilmiyorum ama, e, detayına da bir bakalım. E, zaten çerçeve insan gibi bir şekil almış. Baksanıza, sanki bir gerçek bir insan pro-, e, profiline benziyor. Anımsatmışlar. E, ki bu çok güzel. Şimdi o kısma geçeceğiz. O kısmı anlatacağım size. Sezon kısmında e, bu yeniliklere bakalım. Sezon kısmında, e, bazı yenilikler var. E, Fatih çerçevesinin nihai görüntüsünü gösteriyorum sizlere arkadaşlar. Bu şekilde içine koyduğunuz profile göre zaten bir ifade sergileyecek. Ama gerçekten çok güzel. E, al-, aldığıma değdi diye düşünüyorum. Diğer çerçeveye kıyasla bu yeni çerçeveyi çok sıradan basit görüyorduk ama güncellemeleriyle beraber çok tatlı oldu. Bir de sizlere bu cycle ödülleri, e, sandık falan, bu üç sezon diye düşündüğümüz kısım var ya arkadaşlar. Sanırım o konuda bir, e, farklılık yaptılar. Her sezona ait bir teselli ödülü koymuşlar arkadaşlar. Bu teselli ödül olsa da olur, olmasa da olur diyeceğimiz bir şey yani. Bu elmas, taç ve as, e, kademesine göre ödül vermişler. Yani verdiği şeye bakar mısınız? yüz altın, üç parçacık. Vermesen de olurdu. Umarım bu üç sezon arda arda as olup da, e, ödülü de böyle dandirik bir şey olmaz. Öyle umuyorum. Evet arkadaşlar, e, kademeler özel efektler geldi. E, sezon bittiğinde bu efektlere sahip olacağız. E, şimdi asa vesaire bütün her şeye özel bir efekt geldi ki ben Fatih bitirdim. E, sezon bittiğinde bu efekti elde edeceğim inşallah. Ki ben bayıldım. Çok güzel bir efekt koymuşlar. E, şimdi sizlere Fatih efektini göstereceğim.
Görmüş olduğunuz gibi çok tatlı değil mi arkadaşlar? Yani bu değişiklikler aslında insanlara cezbedici şekle geliyor. Sizi bilmem ama ben beğendim. Başka bir konuya geçelim. Yeni değişikliklerimizden bir tanesi ayarlar kısmında arkadaşlar. Bu arayüz görsel olarak değişti bu şekilde gördüğünüz gibi. Ee, bazı birkaç yenilikler var. Bu diğer kısımlara baktığımda oralarda yok. Sadece genel kısımda bu değişiklik var. Onlardan özetle bir bahsedeyim. Odak uzaklığı gelmiş yeni olarak. Onun dışında e, biraz aşağı inelim. Eğilme ve yatma birleştirildi. Bir de önemli anlar var arkadaşlar. Bunlar dışında gözüme çarpan bir şey yok. Belki vardır ama ben görmedim. E, farklı bir konudan bahsedelim. İki yeni görevimiz var arkadaşlar. Bunların bir tanesi ilerleme kısmında daha önce mevcut olan bir görev üzerine gelen bir e, eklenti. Deneyimli asker beşe kadar da şimdi altı ve yedi geldi arkadaşlar. As ustası ve as otoritesi olarak bunlar eklendi. Bir de genel kısımda yeni bir görev var. Yeni modla beraber gelen bir görevimiz. Bitki tehdidi olarak. Bunlara bir göz attım. Ee, şimdi tekrar olarak girip sizlere detayını sunacağım. İlk yeni özelliklerimizden bir tanesi bitki tehdidi arkadaşlar. Bunu göstereceğim size. Bunun özelliği arkadaşlar, savaştan çıktığınızda şu yeşil alana girdiğinizde canınız fulleniyor. Savaştan çıkmadıysanız eğer e, bu can fullenmiyor. Zaten orada da uyarıda da yazıyor zaten sol altta.
Onun leşi geldi.
Kalp işaretine bastığınızda görebilirsiniz bunu. E, bu kısım bu şekilde arkadaşlar.
Alanı ben de merak ettim.
Canınız fullendiğinde e, yani yapacak bir şey kalmıyor.
Gidip bakacağım.
Burada hani başarı göreviyle alakalı bir şey olduğunu zannetmiyorum. Diğer kısma geçelim.
Bilmiyorum ki valla. Ben
Yeni başarımız görevlerinden bir tanesi arkadaşlar, direniş buluşma silahının dağılım noktasında bulunup orada fight atmamız ya da ona benzer işlerden bir tanesi bu arkadaşlar. Ee, bir sonrakine geçiyorum. Ee, burada robotlar falan var arkadaşlar. Robot görevini burada yapıyoruz. Size şöyle göstereyim. Belirli bir süre sonra bu kapılar açılıyor arkadaşlar. Bu kapıya giriyorsunuz, aktif ediyorsunuz. Aktif ettiğinizde sizi yukarıya fırlatıyor geri sayımdan sonra. Fight alanına uçuyorsunuz. Burası bildiğiniz arena modu gibi arkadaşlar. üç hakkınız var. Ona kadar ne kadar adam öldürürseniz öldürebilirsiniz. Bir de odalar var. Bu sürgülü odalar var. Bu odalarda da robotlar var. Bir de bunları vuruyorsunuz. Şu sol tarafta görmüş olduğunuz odada. Şimdi burada fight'ınızı atıyorsunuz. üç hakkınız bittikten sonra tekrar paraşütle aşağı düşüyorsunuz.
İyice bok eden ben.
üç farklı silah modunda fight atıyorsunuz. Üçünü kazanan herhalde win alıyor. Sanırım öyle bir şey ama ben olayı anlamadım. Sanki ben tekmişim gibi çok farklı gruplar vardı. Adamları vuruyorum vuruyorum. Benim yanımda kimse yok. Bunlar hep böyle kırmızı görünüyor. Hepsi düşman görünüyor. Adam da ölümsüzlüğü keşfetmiş anasını satayım. Ölmüyor adam ya. Nasıl bir şey? Neyse. Ee, herhalde evet, mod değişti, silah değişti. İlk turu biz kay kayıp mı ettik, kazandık mı anlamadım ki. Oğlum bunlar ne? Ben anlamıyorum. Yani kime vuruyorum? Hey, herkes bana mı ateş ediyor? Bunlar kim kim benden kim benden değil anlamıyorum. Herkes aynı renkte görünüyor. Çok enteresan bir şey. Oğlum o kadar adam ateş ediyorum. Adamlara vuruyorum, kan çıkıyor, ölmüyor, bayılmıyor. Biz zınk diye düşüyoruz. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Mevzu böyle. Ee, bir sonraki kısmı anlatayım sizlere. Görevimizin diğer bir parçası da arkadaşlar hem kazandığımız hem de harcadığımız bu parayla alakalı. Ee, kazandığımız parayı e, envanterimizdeki o işaret var. O işarete tıkladığımızda istediğimiz kask, yelek, dürbün, kit, mit her şeyi alabiliyoruz. Siparişi vermek için arkadaşlar tıklıyoruz. F tuşuna bastığımızda böyle bir cihaz geliyor aşağıya. İçerisinden alabiliyoruz altı x'imiz artık neyse. Ben altı x seçtim ama bütün aradığınız A V M'den tutun her şey mevcut. Çok güzel bir yani özellik ama o paraları, o çipleri toplamanız lazım bunun için. Bu e, hem harcama hem de toplamayı yaparsanız görev biter. Bu da basit bir görev. Videoyu beğenen arkadaşlar bir abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Çok faydası olur. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.